Merhabalar, Ferda Yıldırım YouTube kanalında son derece kıymetli bir konuğumuz var. Kendisi son döneminde en popüler isimlerinden biri diyebilirim. Fitoterapi uzmanı Doktor Ümit Aktaş'la beraberiz. Ümit Hocam merhabalar.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. Ferda Yıldırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımda ilk röportajım sizinle. Türk Tabipler Birliği bir karar aldı.
Evet.
Sizi meslekten alıkoymaya çalışıyorlar. Bir aylık bir ceza verdiler ama şunu söyleyelim, karar kati değil.
Evet.
Kesinlikle yargıdaki bütün haklarını kullanıyor Ümit Aktaş.
Sonuna kadar kullanacağız.
Kesin bir karar değil ama onlar böyle bir karar aldılar. Bunlar ne Ümit Hocam?
İşte bunlar o kararın öncesi. Türk Tabipler Birliği biliyorsunuz bizim meslek örgütümüz. Ve biz serbest çalışan hekimler Türk Tabipler Birliği'ne üye olmak zorundayız.
Hı hı.
Türk Tabipler Birliği yıllar önce yine başka bir hekim hakkında fikirlerini beyan ettiği için meslekten alıkoyma cezası verince ben o zaman bu kararı eleştirdim. Yaklaşık 6 yıl oluyor, 7 yıl belki de oluyor. Dedim ki herhangi bir hekimin tıbbi görüşlerini açıkladığı için meslekten men edemezsiniz. Bu bilimsel faşizmdir dedim.
Hı hı.
Ben bunu deyince herhalde kanlarına dokundu. O gün bugündür Türk Tabipleri Birliği benim hakkımda soruşturma açar durur. Bu gördüğünüz evraklar bakın artık bir klasöre sığmıyor. İkinci klasörü de doldurmak üzereyiz. Toplamda 30'un üzerinde soruşturma açtılar hakkında. 30 soruşturma niye açıldı diyeceksiniz. Hocam ne yaptınız? Malpraktis mi yaptınız? Yolsuzluk mu yaptınız? Rüşvet mi aldınız? Hiçbirisi yok. Bir soruşturma geliyor. Bir vatandaş demiş ki Türk Tabipleri Birliği niye bu adamın çalışmasına izin veriyorsun? Bu adam doktor bile değil.
Hı hı.
Soruşturma açmış hakkında. Cevap yazıyorum. Doktor değilsen Türk Tabipler Birliği'ne beni niye üye aldınız ki? Niye aidat alıyorsunuz benden? Ben hekim olmasam Türk Tabipleri Birliği'ne üye olabilir miyim? Böyle saçma bir konudan dolayı soruşturma açılabilir mi? Açıyorlar. Bunun gibi eften püften, efendim internet sitenizdeki yazınızda şunu yazdınız, gazetede bunu yazdınız, Twitter'da bunu yazdınız diye habire soruşturma açıp duruyorlar. En sonunda yaklaşık bir ay önce bir gün içinde 3 tane soruşturma birden gelince işi gücü bırakmışlar. Bir gün içinde 3 tane soruşturma yazısı birden. Artık ben de isyan ettim. Dedim ki ne oluyor kardeşim, ne yapıyorsunuz? Biz adam mı öldürdük? Bir hekimin hakkında 30 küsur soruşturma açmak ne demektir? Bu böyle olmayacak. Türk Tabipleri Birliği kötü yönetiliyor. Bir siyasi parti gibi siyasi emellerine alet ediliyor. Oysa ki Türk Tabipleri Birliği bizim meslek odamızdır, meslek örgütümüzdür. Bizim özlük haklarımızla ilgilenmeleri gerekirken tam tersine siyasi kararlar, siyasi eylemler yapıyorlar. Bizim özlük haklarımızla kimse ilgilenmiyor. Türk Tabipleri Birliği'ne üye olan hekimlerin %90'ı özel hekimdir. Fakat bu özel hekimlerin hakları ile ilgili hiçbir şey yapılmıyor. Bugün Türkiye'de iş güvencesi olmayan tek kesim özel çalışan hekimlerdir. O özel hastanelerde çalışan hekimlerin ne durumda olduğunu tahmin bile edemezsiniz. İsteyen işe alıyor, isteyen çıkarıyor. Bunların özlük hakları verilmiyor, emeklilik hakları yok. Kendi şirketlerini kurup çalıştıkları hastanelere fatura kesiyorlar. Yani bir basit SGK'ları bile yapılmıyor. Ve Türk Tabipleri Birliği bunun için hiçbir şey yapmıyor.
Türk Tabipleri Birliği 27 yıllık hekimim beni iki şey için aradı. Bir aidat istemek için, iki soruşturma açmak için. Başka hiçbir şey yaptıkları yok. Bir de üzerine ne kadar siyasi konu varsa onunla ilgili yorum yapmaktan, eylem yapmaktan kaçınmıyorlar. Dedim ki bu böyle olmayacak. Ve bununla ilgili açıklama yaptım, tweetlerimi de attım. İlk seçimde aday olacağım. Türk Tabipleri Birliği'nin yönetimini bu insanlardan kurtaracağım. Demokratik, adil, her hekime eşit seviyede yaklaşan, hekim hakları için uğraşan, toplum sağlığı için uğraşan bir Türk Tabipler Birliği yönetim kuracağım. Bunu da buradan duyuruyorum dedim. Bunu dedim diye demez olaydım. Hemen üzerine soruşturmalar farklı bir boyuta girdi. İlk karar hemen bana bu lafları söyledikten sonra bir ay süreyle meslekten geçici alıkoyma kararı verildi. Bu ne demek? Bu kararın bir sebebi var. Bu meslekten alıkoyma kararı verdikleri durum evlere şenlik bir durum. Birazdan size o maddeyi de çıkarır okurum. Madde öyle bir madde ki kaşın, gözünün üzerinde kaşın var diyerek dahi bir insan hakkında meslekten men cezası verebilirsiniz. Nitekim bu kararı vermelerinin basit bir sebebi var. Türk Tabipleri Birliği yönetimine girmek istiyorsanız meslekten alıkoyma cezası almamış olmanız gerekiyor.
He.
Meslekten alıkoyma cezası alan hekimler Türk Tabipleri Birliği yönetimine giremiyor. Bu adamlar seçime gireceğim, yönetimi de ellerinizden alacağım dedim diye korkularından bana meslekten alıkoyma cezası veriyorlar. Niye? Çünkü bu ceza onaylanırsa eğer ben yönetime giremeyeceğim. Benim seçime girmemi, aday olmamı engellemeye çalışıyor.
Aday olamayacaksınız.
Yaptıkları düpedüz budur. Nitekim ben bunu açıkladıktan sonra da kendi sosyal medya kanallarımızdan açıkladıktan sonra hemen Türk Tabipleri Birliği savunmaya geçti. Yok canım, olur mu? Karara itiraz merciği açık. İşte burada şahsıyla ilgili bir konu değil, söyledikleri yaptıkları falan filan. Aynen öyle.
Ümit Aktaş kendisine yıllarca kronik rahatsızlıklardan şikayet edip gelen insanları o rahatsızlıklardan kurtardığı için de soruşturmalar var mı bunların içinde?
İlaç yan etkilerinden bahsettiğimiz için soruşturma açıldı. İlaç yan etkilerinden bahsettiğimiz için.
İnanamıyorum.
İnsanları ilaca karşı soğutmaktan dolayı soruşturma açıldı. Ve bu soruşturmaların artık haddi hesabı yok. Dedim ya, adamın bir tanesi bu adam doktor değil diye mail atmış. O konuda bile soruşturma açtılar. Artık bu kadar absürt bir şey olabilir mi? Ben doktor olmasam Türk Tabipleri Birliği'ne nasıl üye olayım? Sen o zaman benim hakkımda soruşturma açabilir misin? Benden aidat alabilir misin? Madem ben doktor değilim, o zaman Türk Tabipleri Birliği'ne ödediğim 26 yıllık aidatımın hepsini faiziyle iade etsinler bana. Öyle saçmalık mı olur Allah aşkına? Yani ben doktor değilsem senin birliğine nasıl üye olmuşum ki? Adam mail attı, dikkate aldım diyor. Böyle saçmalıklar dikkate alınabilir mi? İsmi cismi olmayan, adresi belli olmayan birisi mail atmış sitesine, onu dikkate alarak benim hakkımda soruşturma açıyor. Bu artık saçmalık, başka bir şey değil. Bu yıldırma politikası.
Hı hı.
Hekimleri yıldırmaya çalışıyorlar. Onlar gibi düşünmeyen herkes sussun istiyorlar. Bilim sorgulanabilir olmalıdır ve sebep-sonuç ilişkisine dayanmalıdır. Oysa tıpta maalesef sebep-sonuç ilişkisine dayanmak gibi bir kavram yoktur. İnanılan temel dogmalar vardır ve bu dogmaların üzerine hareket edilir. Hastalıklarla normal fizyoloji arasında ilişki kurmayı öğreten çok güzel bir dersimiz vardı bizim. Fizyopatoloji dersi. Fizyopatoloji dersi, sağlıklı insan fizyolojisi nasıl olur da patolojik hale dönüşür onu anlatırdı.
Yani doktorun kafasında sebep-sonuç ilişkisi kurmasını sağlardı. 80 ihtilalinden sonra darbe yönetimi iktidara geldiğinde yaptığı ilk işlerden bir tanesi tıp fakültesinden fizyopatoloji dersini kaldırmak oldu. Allah Allah, ülkenin yönetimi bir de terörden sonra gelmiş, ortalık karışık, niye tıp fakültesi müfredatıyla ilgilensin ki? Çok basitmiş. O ders kaldırıldığı andan itibaren artık tıp öğrencisinin kafasındaki bu sebep-sonuç ilişkisi bağlantısı kopmaya başladı. Ben de dahil olmak üzere, ben 87 geçtiğim fakülteye, ben de dahil olmak üzere o tarihten sonra tıp fakültesi okuyan hiçbir öğrenci bugüne kadar fizyopatoloji dersi okumadı. Yani sağlıklı insan fizyolojisi nasıl oluyor da patolojik hale, hastalık haline dönüşüyor, bunu öğrenemedi ve sebep-sonuç ilişkisi koptu. Bugün maalesef tıp fakültelerinde okuyan öğrencilere sadece teşhis koymak ve üzerine ilaç yazmak öğretiliyor. Yani doktorlar sadece teşhisi koyan, ilacı yazan, bu hastalığın sebebini merak etmeyen ve hastalığın ilaç yazdığı zaman sonrasında da ne olacağını merak etmeyen, sebep-sonuç ilişkisi kuramayan maalesef bir fanusun içine hapsedilmiş doktorlara dönüştü. Hekimlik nosyonu yok oldu. Hekim, hikmet kökünden gelir Arapça. Maalesef artık hekim değil, doktorlar yetiştiriyoruz. Hekim ve doktor arasında önemli farklar vardır, felsefi farklar vardır. Bugün doktorlar sadece ihtisas sınavına çalışıp kazanmak için odaklanıyorlar. Bugün vakıf üniversitelerinin hepsi neredeyse birer tane TUS dershanesiyle anlaşıp öğrencileri daha çok TUS kazansın diye uğraşıyor. Ama daha iyi hekim yetiştirmek için uğraşan kaç fakülte kaldı Allah aşkına? Bugün doktorlar teşhis koyuyorlar, çok güzel film okuyorlar, rapor değerlendiriyorlar. Ama hasta muayene etmeyi öğrenemiyorlar fakültede. Hasta muayene etmeyen, hastasının yüzüne bakmayan, hastasıyla konuşmayan, hastasının derdiyle hemhal olmayan doktorlar var. Bunu kimse bana iş gücüyle açıklamaya kalkmasın. Doktorlar tarih boyunca iş gücü yoğun olarak çalışmıştır. Her zaman çok hasta bakmıştır. Her zaman vakti dardır. Çünkü doktorluk zor bir meslektir. Herkes doktor olamaz.
Elbette hiç itirazımız yok.
Sayısı azdır. Dolayısıyla doktor her zaman yoğun çalışır. Tarih boyunca hiç doktorun hafif çalıştığı, rahat çalıştığı falan görülmemiştir. Yoktur öyle bir şey. Doktorluk zaten yoğun çalışma mesleğidir. Gece gündüz çalışma mesleğidir ve bunu kabul ederek girersiniz siz buraya. Örneğin pandemi. Şimdi herkesi kapattık. Hastaneleri kapatalım diyebiliyor musunuz? Hastanede bulaşmıyor mu bu Covid? Bulaşıyor. Doktor ne yapıyor? Bulaşma riskine rağmen görevine devam ediyor. Doktorluk budur çünkü. Doktor cephede görev yapar, doktor dağda görev yapar, doktor pandeminin ortasında görev yapar, doktor selde, afette görev yapar. Doktorluk bunu gerektirir. Ama siz eğer hastalara dokunmayan öğrenciler yetiştirirseniz, hastasıyla hemhal olmayan, hastasıyla empati kuramayan, sadece teşhis koyup ilaç yazmaya bakan, filmden başka bir şeye bakmayan, kafasını kaldırıp da hastasının gözünün içine bakmayan doktor yetiştirirseniz o zaman bu hekimlik olmaz.
Bana göre iyi hekimin kriteri şu. Bana göre, naçizane fikrim bu.
Estağfurullah.
Kaç hastayı ilaçtan kurtardığımla doğru orantılı olduğunu düşünüyorum iyi hekimliğin. Ama biz, sizin de anlattıklarınız bu düşüncemi perçinliyor.
Hastaları ilaçtan kurtarmıyoruz, hatta hastaları ilaca bağımlı kılan bir sistem. Ha şu da yanlış anlaşılmasın, dünyadaki sistem bu. Ama hocam şu da çok üzücü değil mi? Siz ve sizin gibi insanlarda sayınız az gibi gözüküyor. Ama ben sayınızın fazla olduğunu düşünüyorum. Sadece cesaret edip sizin gibi sesini çıkaran insanların sayısı az.
Maalesef.
Mesela bazı yine hekimlerimiz vakti zamanında çokça çıktı, anlattı. Onlar da aynen şu soruşturmalar yoluyla yıldırıldı. Şimdi hiçbir yere röportaj bile vermek istemiyorlar yılgınlıkta.
Bugün üye olan özel hekimlerin oranı Türk Tabipler Birliği'nde %90'ın üzerindedir. Bu hekimlerin sandığa gitme oranına bakın. Türk Tabipleri Birliği seçiminde hekimlerin %90'ı sandığa gitmiyor. Bıkmış durumdalar, yılmış durumdalar. Türk Tabipleri Birliği'nden yılmış durumdalar. Çünkü Türk Tabipleri Birliği Türk doktorlarının, Türk hekimlerinin özlük hakları ve toplum sağlığı için çalışmak yerine siyaset yapıyor. Orası siyaset yeri değil. Siyaset yapacaklarsa gitsinler istedikleri siyasi partiye üye olup siyaset yapsınlar. Ama benim meslek örgütümü alet etmesinler. Benim meslektaşlarım haklarıyla toplum sağlığı için çalışsınlar.
Çok skandal bir olay daha yaşandı. Bir denek bebek skandalı yaşadık.
Evet.
Bir hekim, hekim demeyelim tırnak içinde.
Peki, hem de çocuk enfeksiyon hastalıkları uzmanı.
Yani hekim başka bir şey. Hocam doktorla hekim çok farklı ya.
Yani doktor. Ha, az önce konuştuğumuz.
Az önce konuştuğumuz konular.
Peki. Evet.
Çıktı dedi ki bir çocuğa dedi yanlışlıkla dedi.
Birden çok çocuğa dedi.
Birden çok çocuğa dedi yanlışlıkla dedi. Bu deneysel sıvıyı yaptık çok da iyi sonuçlar aldık dedi. Ve hiç de yüzü kızarmadan bunu anlattı. Türk televizyonlarında.
Evet.
Tabi canlı yayında inanılmaz bir durumdu.
Canlı yayında.
Sonrasında tabii aksi istikamette biraz saçmalığa varan açıklamalar yaptılar ama bence ortada hala büyük bir skandal var.
Ve hala nasıl olduğu aydınlatılamadı. Savcılar bu açıklamayı yapan doktorlarla ilgili herhangi bir soruşturma açtı. Çünkü çocukların üzerinde herhangi bir deney yapılması suçtur.
Evet.
Çocuklar ve hamileler üzerinde deney yapamazsınız. Aynı şey bu deneysel sıvılarda hamilelikle de ilgili konuşuldu ve yapılıyor. Bakın bugün Sağlık Bakanlığı'nın sıvılarla ilgili aydınlatılmış onam formunu okuyun. Orada açıkça yazıyor. Hamilelerde, emzirenlerde ve çocuklarda güvenliği ispat edilmemiştir. Bunu ben söylemiyorum. Bunu Sağlık Bakanlığı söylüyor. Çocuklara yanlışlıkla deneysel sıvı yaptık ne demektir? Ertesi gün biliyorsunuz Aile Hekimleri Birliği de açıklama yaptı. Dediler ki bizim kayıtlarımıza göre böyle bir şey yok. Bu konuyla ilgili olarak hakkında soruşturma açılan aile hekimi de yok. Aile hekimi tarafından yapıldığı söyleniyor ve bizim ismimiz karalanıyor. Özür bekliyoruz dediler. Meslektaşlarım haklı olarak isyan etti. Ne demek? Nerede yapıldı? Bu çocuk kim? Kaç yaşında? Şu anda durumu nedir? Bir tane çocuk mu var? Birden fazla çocuk mu var? Bu bir deney miydi? Denek miydi?
Üzeri kapatıldı konunun.
Bilmiyoruz. Ha, ben size geleyim başka bir şey anlatayım şimdi. Şimdi bu açıklamayı yapan çocuk doktoru ve yine onun uzmanlığına sahip şu anda pandemi başından bu yana çok meşhur olmuş Ankara'daki birkaç tane daha başka çocuk enfeksiyon hastalıkları uzmanı olan hocalar.
Evet. Evet.
Bunlar ne yapar?
Bunlar yıllardır aşı firmalarının ve çocuklar üzerinde ilaç üreten firmaların çocuklar üzerindeki faz 3 deneylerini yapar. Bunun ispatı var mıdır? Evet. Girin bizim PubMed'imize. Meşhur PubMed var ya, bizim yayınların çıktığı PubMed.
Hı hı hı.
PubMed'de bunların isimlerini yazarak yaptıkları yayınları tarayın. Son 20 sene içinde hangi yayınları yapmışlar bunlar? Bunların yaptıkları yayınların %90'ı faz 3 çalışmasıdır. Peki bu deneylere baktığınız zaman bu faz 3 deneyleri, faz 4 çalışmaları binlerce, on binlerce çocuk üzerinde yapıldığını görürsünüz. Siz herhalde binlerce insan tanıyorsunuzdur. Arasında çocuğu için deney yapılmasına izin veren herhangi bir kimseyi tanıyor musunuz?
Asla. Böyle bir şey mümkün mü?
Ben anketini yaptım. Instagram ve Twitter'dan sordum. Aranızda çocuğunuzun herhangi bir bilimsel deneye denek olmasını kabul eden var mıdır dedim. %99 hayır çıktı. On binlerce insan oy kullandı. %99 hayır. %1 evet dedi. O %1'in de kim olduğu meçhul, biliyorsunuz. Sosyal medyada böyle manipülasyonlar her zaman olur. Şimdi bizim toplumumuz bu kadar kesin ve net bir şekilde çocuklarımın denek olmasına izin vermiyorum demişken son 20 yıl içinde bu ülkede çocukların üzerinde yapılan faz 3 ve faz 4 çalışmalarında denek olarak kullanılan çocukların aileleri kimlerdir? Bunlar gerçekten çocukların denek olduğunu biliyorlar mıydı ve izin vermişler midir? Bu Zevat'ın yaptığı çalışmaları biz incelesek, tek tek detaylarına baksak, etik kurul onaylarına baksak, acaba bu çocuklardan gerçekten onam formu alınmış mıdır? Aileler bilinçli olarak bu formları imzalamış mıdır? Bana saldırmak için bunları söylediğim zaman zerdeçalcı diyorlar. Ne komik bir laf, zerdeçalcı. Evet, benim bir zerdeçal ürünüm var. Gayet de güzel bir üründür. Dünyanın en iyi zerdeçal ekstresini çok şükür Türkiye'de satıyorum. Başka bir memlekette yapsam bana teşekkür ederler. İnsanlara istihdam sağlıyorum, hastalara ilaç sağlıyorum. Türkiye'de olmayan bir ürünü getirip satıyorum. Bunlar zerdeçalcı diye hakaret etmeye çalışıyor. Sağ olsunlar. Zerdeçal güzel bir tıbbi bitkidir. On binlerce yayın vardır hakkında. Zerdeçalcı olmak da bir fitoterapist için olsa olsa bir onurdur.
Gurur nişanesidir.
Başka bir şey olamaz yani.